Vurgu yapıldıktan sonra hani 22 Haziran'da faiz indirimleri başladı fakat sınırlı adımlarla başladı. Fakat sonrasında şu son KKM'den çıkış adımları ve arkasından gelen 750 baz puanlık faiz artışı aslında bir Merkez Bankası adına bir dümen değişikliği olduğunu söyleyebiliriz. Yani orada para politikalarında normalleşmenin daha bir hızda gittiğini görüyoruz. Orada Merkez Bankası yani bir önceki işte yani aktarım mekanizmasının doğru çalışması yoluyla mevduat faizleri artmasını amaçladığını görüyoruz Merkez Bankası'nın. İşte bir önceki PPK yayınında öncesinde 250 baz puanlık faiz artış beklentileri varken yani o yayında da konuştuk. Merkez Bankası o KKM'den çıkış adımlarını kendisi faiz artışı yapamayacağı için piyasaya yaptıracağı, ya piyasanın yapmasını istediği yönünde bir görüşü vardı. O zaman hani evet bu kendi içinde tutarlı bir görüştür. Buna itiraz edemem demiştim ama olayı başka bakış açısı getirmiştim. Orada bir rasyonel politikalara dönülecekse aslında ve aktarım mekanizmasının doğru çalışmasını Merkez Bankası öne çıkarıyorsa o zaman olması gereken ve mevduat faizlerinin de arttırılması amaçlanıyorsa önden kendisi politika faizini daha fazla arttırıp öncülük etmesi ve o şekilde piyasadaki işte mevduat faizi olsun, kredi faizinin artmasıdır demiştim. Dolayısıyla daha yüksek bir adım görürsek de ben şaşırmayacağım dedim. Gerçekten de öyle oldu. Yani olması gereken kitaba uygun olan şeklinde politika şekillendi. Şimdi ve bu 750 baz puanlık faiz artışı yapıldıktan sonra şeyin de faiz artış döngüsünün devam edeceği vurgusu da tutulduğu için ve artık bu yola girildikten sonra hani bu faiz artışları devam edecektir. Gene belki bir hala bir üst sınır olabilir. Ama hani ben bir sonraki toplantıda da örneğin en az 500 olmak üzere benzer bir adım da görebileceğimizi düşünüyorum. Yani 35-40'lı seviyelere kadar yükseltilebilir mevduat faizi. Şimdi buradan Evet, dinliyorum.
Peki. Buyur. Burada tam bu şeye girmişken, Merkez Bankası faiz tarafına girmişken bu raporumuzda zaten bizim makro taraftaki beklentilerimiz vardı. Sonuçta bir enflasyonda son 2 aydan beri yüksek gelen enflasyon, işte bu rasyonel vergi artışları politikalarla birlikte enflasyona <clears throat> kurdaki yükseliş enflasyona etki etmişti. Ve bizim de zaten yatırımcılarımızla paylaşıyorduk daha önceki raporlarda. Enflasyon beklentilerimiz yukarı gidiyordu. Bu raporda peki bizim bu makro taraftaki beklentilerimiz ne şekilde?
Şimdi oraya şöyle bağlayayım. Enflasyon evet yükselmeye de devam edecek. 70'lere doğru. Dün işte pazartesi günü enflasyon açıklandı. Orada 70-80'e doğru yönelmesi yönündeki beklentimizi de paylaştık. Burada tabii kurdaki %40'ı aşan artış TL dolar kurunda vergi artışları var. Akaryakıt fiyatları iki katına çıktı ve onun dolaylı etkileri. Dolayısıyla bu parasal sıkılaştırmaya rağmen bu enflasyondaki yükseliş devam edecek. Ama hani enflasyonu düşürmek için amaçlanan yapılması gereken iç talebin sınırlanması, sınırlandırılması, hatta yani bastırılması, sınırlandırmaktan öte daha ciddi aslında bir yavaşlama ötesinde bir durmaya, durgunluğa ihtiyaç var o tarafta gibi duruyor. Bir tarafta da tabii döviz talebinin kontrol altına alınması. Şimdi iç talep çok güçlü gidiyor. Hani büyüme verileri de geçen hafta çıktı. Orada tamamen iç talebin sürüklediği büyüme görünümü var. Özellikle yani son 2,5 senedir var ama bu son bir senedir, son bir senelik, 1,5 senelik dönemde iç talep tamamen şeyi ele almış durumda. İlerleyen bölümlerde bunları detaylı grafiklerle de anlatıyor oluruz. Ya bunda tabii iç talebin güçlü olmasında etkili olan faktörlerden biri enflasyonist ortamda talep öne çekiliyor. Talebin sürekli öne çekilmesi. Bu devam edebilir. Hani iki şeyden bahsediyor. Talebin öne iç talebin bastırılması şimdiye kadar evet başarılı olmadı ama önümüzdeki çeyrek aylardan ve son çeyrekten itibaren iç talepte sert bir yavaşlama görebiliriz diye düşünüyorum.
Daralma.
Yani şöyle direkt şu grafiklerden devam edelim. Bu talebin öne çekilmesini destekleyen faktörlerden biri çünkü kredi kartıyla insanların günlük harcamalarını finanse etmesi ve orada da faizlerin çok düşük olması. Yani işte şöyle örneğin Haziran'da da kredi karttaki bu gecikme aktif faiz 1.36'ymış. Yani bu minimumunu ödediğinizdeki gecikme faiz. Gecikme faizi 1.66. Yani yıllığa vurduğunuzda bunlar 18 ve 22. İşte nakit avans faizi aynı şekilde. Yani dolayısıyla enflasyonun oldukça altında oranlar. Hatta bunlar enflasyon işte 80 iken de Kasım ayında bunlara yakın bir seviyedeydi. Yani çok az üzerindeydi. 23-24'tü örneğin nakit avans ücreti, gecikme ücreti. Yani dolayısıyla bunlar tüketimi finanse etmeye yardımcı oluyordu. Fakat şimdi bugün geldiğimiz noktada bakıyoruz. Bunlar çünkü her biri politika faize bağlı referans faizi ve onun üzerinden diğer faizler belirleniyor. Ben burada yıllıklandırılmış hallerini koydum. Örneğin işte nakit avans gecikme faizi 1.66'dan 3.87'ye yükselmiş. Yıllığa vurduğunuzda bunu işte 59, %59 gibi yuvarlarsak.
Şimdi örneğin 35'e çıksa bu 76'ya çıkacak politika faizi. 40 olduğunda 86 olacak. Yani bu faiz artışları devam edeceği için bu artık hani kredi kartı, nakit avans çekimle günlük harcamaların finansmanı iyice sekteye uğrayacaktır. Dolayısıyla caydırıcı bir unsur olacaktır diye ben düşünüyorum. Dolayısıyla iç talebin yavaşlatılması tarafı büyük ölçüde başarılacaktır. Tabii orada bir paragraf açıp yerel seçimlerin yaklaştığını, son çeyrekte eğer bu durgunluğu görmeye, iç talepteki yavaşlama iyice hissedeceğimiz noktada hani yerel seçimlerinde 3 ay sonra olacağını düşünürsek orada değişik bir matematik de ortaya çıkıyor. Orada ek kredi adımları, kredi canlandırma adımları gelecek mi, gelmeyecek mi? Onlar da belirleyici olacaktır ama hani <clears throat> iç talepte her türlü bir yavaşlama olacaktır. İşin tabii döviz talebi kısmı var. Hani mevduat faizlerinin artmasını beklediğimizi söylüyorduk ki yavaş yavaş da olsa 40'lara doğru yaklaşıyor. Yani 40'ların üzerine, kredi faizleri 50'lerin üzerine yerleşebilir. Fakat tabii o 40 seviyesi mevduatta hala şey talebini, döviz talebini veyahut da borsadan mevduata kayma olur mu soruları da soruluyor. Yani hala o tarafta yeterince cazip değil. Enflasyonda dediğim gibi şu anda 59, önümüzdeki ayda da artmaya devam edecek. Özellikle son çeyrekte de artmaya devam edecek. 70'e doğru biz yükselmesini bekliyoruz. Dolayısıyla hani mevduat faizlerinde aslında daha yüksek bir artışa ihtiyaç olduğundan bahsetmek lazım. Yani döviz talebi kısmı biraz daha hani şu anda hani rezervler güçlendiği, işte turizm gelirleri sayesinde bir miktar bastırılabilir ama hani o döviz tarafında halen orası bir soru işareti olarak duruyor. Onun için hani mevduatta daha sert artışlar görebiliriz. Yani mevduat öyle 60'ı her sık enflasyon beklentileri 60'ın üzerine yerleşti. Yani oralara yaklaşırsa bu döviz talebini, döviz kurdaki değer kaybı baskısını sınırlandırabilir diyelim.
Hı hı. Peki büyüme tarafında yani ikinci, üçüncü çeyrekten sonra bir miktar talepteki, iç talepteki geri çekilme nedeniyle bir miktar daralmasını bekliyorum dediniz. Bizim bu sene sonu beklentimiz nedir? Büyüme tarafında, enflasyon kur tarafında rakamsal olarak bir...
İşte dediğim gibi son çeyrekte bir iç talepte yavaşlama olacak. Bu kredi kartıyla finansman faizlerinin yükseliyor olmasından kaynaklı ama tabii diğer taraftan işin servet boyutu da var. Yani bu kurdaki artış, borsadaki artış, onlar bir servet etkisi de yaratıyor. Onlar da tüketime yönlendirilebilir.
Hı hı.
Böyle ikisi birbirini dengeleyecek ama her şartta hani bir miktar yavaşlayacaktır Yani %1-2 gibi bir seviyelere hani son ikinci çeyrekte %5 gelmişti. Bir önceki çeyrek %4 geldi. Yani 4-5'lerden en azından 1-2'lere son çeyrekte ve önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde gerilemesini yani 1-2 temposuna bekliyorum.
Bekliyorsun. Hı hı.
Ama tabii tüm yıl için baktığımızda 2023 yılı büyümesi ne olacak diye bu ilk yarıdaki performans, hani 4'lü 5'li performansın yardımıyla gene 3,5 gibi bir yere işaret ediyor. Ama fakat hani daha sıkıntılı olacak taraf aslında gelecek yılın büyümesi olacak. Orada 2-2,5'lara düşebilir.
Büyümesi.
Çünkü bu şey eğer geri dönülmezse mevcut politikalardan bu faizlerin yüksek kalması anlamına gelecek. İç talep hani uzunca bir süre en azından bu sene kadar güçlü olmayacağını, evet, baskılanacak.
Baskı. Hı hı.
Dolayısıyla hani bu sene ilk yarı yılın yardımıyla 3,5 bir büyüme elde edilebilir gibi duruyor.
Hı hı.
Hatta üzerinde de olabilir. Risk orada. Çünkü üçüncü çeyrekte de halen o yavaşlamayı çok net görmedik. Fakat hani asıl problem bence büyümede gelecek sene olacak gibi gözüküyor.
Evet. Son olarak yani bu kısmın son sorusu olarak bu önümüzdeki riskler neler olabilir? Örnek olarak söylüyorum. Bizim son dönemde CDS'lerimizde de ciddi işte 370'lere kadar bir gerileme oldu. Seçim öncesinde 600'lerdeydi. Bayağı bir gerileme oldu. Bunların piyasa üzerindeki özellikle sermaye piyasaları üzerinde etkilerini görüyoruz. Burada önümüzdeki kısa vadeli riskler veya bu raporda bahsettiğimiz riskler ne? Bunu aldıktan sonra hemen Ali Kerim Bey'e dönüp bir de bizim piyasalar üzerinde bu anlattıklarınızın etkisi neler olabilir onu alıp sonra da tekrar size dönüş yaparım. Hem rapor hem de orta vadeli programı da en azından kısaca bir beklentimizi aktarırız.
Riskler derken hani fırsatlarla birlikte şey yapalım aslında.
Tabii.
Hani oradan bağlayacağım <laughs> çünkü lafı diyeyim.
Tabii.
CDS düşüşleri beraberinde tabii bu kredi notu görünüm ya da notunda artış olur mu beklentilerini de getiriyor ki yakın vadede işte Cuma günü Fitch açıklayacak. Ondan sonra 2 hafta içinde de S&P'nin bir değerlendirmesi var. <clears throat> Ve yakın, çok pardon. Yakın zamanda işte Temmuz sonu Ağustos başı gibi Fitch'te Moody's'te böyle yorumlarını, çeşitli yorumlar açıkladılar Türkiye ekonomisine ilişkin. Onlar da tabii bu normalleşme adımlarının olumlu olduğunu öne çıkarıyorlar. Fakat her ikisi de örneğin o raporlarda bir sonraki cümlede, daha şuradan o kısmı da açayım.
Hı hı.
İzleyiciler okuyarak da takip edebilirler. Bir sonraki cümlede bu politikalardan geri dönüm riskinin halen çok yüksek olduğunu belirtiyorlar.
Hı.
Dolayısıyla orada bunların kalıcılığını test etmek isteyecekler bir adım atmak için diye düşünüyorum.
Yani bir risk dolayısıyla bu aslında. Yani bunlardan geri adım atılması bu fiyatlamalarda bir yanda özellikle kur üzerinde ciddi olumsuz anlamda yukarı yönlü etkileri olabilecektir. Bunlardan geri adım atılması birinci riskimiz. Bunların ama kredi derecelendirme kuruluşları açısından da hani yine laf açılmışken söyleyeyim. Ben not artışı olmasa bile görünüm artışı olabileceğini düşünüyorum. En azından bu atılan olumlu adımları normalleşmeyi destekleyen, bir favor ediyorlar, Türkçesini <laughs> bulup söyleyemedim.
Hı hı.
Favor ediyor olmaları lazım. Onlar da bir görünüm iyileştirmesi bekliyorum. Hani Moody's 6 kademe altında bu arada, diğer iki kurumlar bir kademe altta ve en pozitif değerlendirmeleri yapan yakın zamandaki görüş paylaşımlarında Moody's. Yani Moody's'ten bu sene içi bir not arttırımı olabilir. O durağında tutuyor. Ama diğer iki kurumdan ben o gelecek yıla kalır. Fakat hani görünüm her üç kurumdan da ben görünüm iyileştirmesi görebiliriz diye düşünüyorum. Hani
Görebiliriz. Evet. Tabii bunların da piyasa... Heh, buyur.
piyasa hani şöyle bağlayayım. Dolayısıyla şöyle bir durum çıkıyor aslında. Hani piyasada doğru adımların hani ekonomide normalleşmeye yönelik doğru enflasyonda kalıcı düşüş sağlayabilecek, iç talebi dizginleyecek adımların atılması ve orta vadeden enflasyonu düşürebilecek adımların atılması halinde aslında bu piyasa için daha olumsuz bir şeye işaret ediyor gibi bir durum olabilir. Çünkü o durumda hani hem büyümenin yavaşlayacağından bahsediyoruz hem faizlerin işte 40 değil de belki 50-60'lara yükselmesinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Fakat hani mevcut hani miktar hani iç talebin daha güçlü kalabildiği, çok bastırılmadığı, işte teşvik edici politikaların uygulanması durumunda o belki hani ve mevduat faizleri çok dediğim gibi 60, 50, 60, hani 50-60'lara gidecek demiyorum. Eğer tamamen iç talep bastırılmak istenirse oralara kadar çıkarılabileceğinden ihtimalinden bahsediyorum. Eğer oralara çıkmayıp hani 40-45'lerde kalacaksa mevduat faizleri, o zaman borsaya alternatif olma işlevi ortaya çıkmayacağından o da piyasa açısından daha pozitif olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ben de böylece piyasa ile ilgili o makro ile bağlamış olayım.
Evet, piyasa. Evet.
Ve sözü aslında burada şeye devredebilirim yani.
Evet, şimdi Ali Kerim Bey, evet, biraz da piyasa tarafında tabii bütün bu rasyon
Ali Kerim Bey'e devredebilirim.